Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Türkçe dersinde Fatih Hocam'la yeni bir konuya giriş yapıyoruz. Hocam konumuz nedir?
Konumuz metin türleri hocam. Birbirinden farklı farklı özellikleri olan metin türlerinden bahsedeceğiz.
Hemen başlayalım.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle neden birbirinden farklı metin türleri vardır? Niye yani tek bir hepsi bir nesir olsun ya da şiir iki tane olsun? Hadi öğrenciler bazen diyorlar ya hocam niye bu kadar fazla var? Çünkü arkadaşlar her metin farklı bir içeriğe sahiptir. Yani anlattığı şey, anlattığı mevzu farklıdır. Başından geçen bir olayı anlatırken anı anlatıyorsundur ama bir konuda fikirlerini beyan ediyorsan bambaşka bir metin türü olur. Bunun yanı sıra her metin farklı bir amaçla yazılır. Amaç değiştiği için tür de değişir. Ayrıca arkadaşlar her metin tabii ki farklı tekniklerle ve farklı bir üslupla yazılır. Tüm bu özellikleri, özelliklerden dolayı metin türleri diye bir şey var. Yani birbirinden farklı türlerde metinler var arkadaşlar. Şimdi başlayalım denemeyle arkadaşlar. Deneme nedir? Her şeyden önce deneme bir düşünce yazısıdır arkadaşlar. Belli bir konu hakkında yazarın kendi görüşlerini ifade ettiği yazılara biz deneme diyoruz. Tabii denemenin şöyle bir özelliği var. Yazar öne sürdüğü düşünceleri asla ama asla kanıtlamak zorunda değildir. Bu konuda ben böyle düşünüyorum. Benim fikrim bu. Bence böyle der ve kanıtlamak, ispat etmek ya da kanıt getirmek zorunda, ikna etmeye çalışmak zorunda değildir. Bundan dolayı da denemelerde arkadaşlar tabii ki daha çok öznel cümleler bulunur değil mi? Kanıtlamak zorunda değilse, sadece kendi düşüncelerini ileri sürüp geri çekiliyorsa, umursamıyorsa doğal olarak öznel cümleler daha fazla yer alır. Devam edelim arkadaşlar, geldik makaleye. Makale de bir düşünce yazısıdır. Belli bir konu hakkında bir düşünceyi öne sürmek için yazılır. Ama yazar makalede ileri sürdüğü düşünceleri arkadaşlar ispatlamak, kanıtlamak zorundadır. Tamam, makale de deneme gibi bir düşünce yazısıdır ama makaleler bilimsel yazılardır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. O yüzden öznel cümleler değil, kesin verilere dayalı nesnel cümleler daha çok kullanılmak zorundadır makalede. Doğal olarak genellikle sayısal verilerden yararlanma gibi bir yöntemden faydalanılır arkadaşlar. Çünkü düşüncesini bilimsel bir temele oturtmak zorundadır, dayandırmak zorundadır.
Dayandırmak zorunda.
Ve sayısal verilerden, anket sonuçlarından, işte bilimsel araştırmaların raporlarından falan faydalanarak düşüncesini bilimsel bir şekilde kanıtlamak zorundadır makalede. Devam edelim arkadaşlar. Eleştiri. Bunu tabii gündelik anlamıyla düşünmeyin. Hani seni eleştiriyorum, ay sen böyle yaptın, seni.
Bu arada yani eleştiri sanki sürekli negatifmiş gibi değerlendirilse de aslında e, pozitif anlamda da eleştiri yapılabilir hocam. Hani kritik deniyoruz buna.
Kesinlikle.
Yani hani pozitif, pozitif anlamda yapılabilir. İşte eleştiriye açık bir insansın. Evet.
Eleştiri bir açık açık bir insanım. Kendim hakkında söyleyecek olumlu şeyleri de olumsuz şeyleri de hazırım anlamına geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle ki zaten eleştiriyle ilgili şunu söylüyoruz biz eserin arkadaşlar bu arada öncelikle bir sanat eseriyle ilgili değerlendirme ve yorum yazılarıdır eleştiriler. Yani bir metne eleştiri metni diyebilmemiz için bir romanla ilgili, hikayeyle ilgili, bir müzik eseriyle ilgili ya da ne bileyim bir heykelle ilgili, bir konser, bir tiyatro ile ilgili yani bir sanat eseriyle ilgili yorum ve değerlendirmeleri içeriyor olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar o eserin olumlu ve olumsuz yönleri anlatılır. Tıpkı sizin dediğiniz gibi hocam.
Evet.
Yani sadece kötü şeyler, negatif şeyler, olumsuz şeyler ya da eksiklikler değil. Olumlu ve olumsuz yönleri o sanat eserinin anlatılır eleştiri metinlerinde. Dolayısıyla arkadaşlar öznel, öznel değerlendirmeler yani yazarın kendi kişisel yorumları, düşünceleri, çıkarımları daha fazla bulunur eleştiri metinlerinde. Devam edelim fıkra. Bu da yine yanlış anlaşılıyor. Birbirimize anlattığımız o Nasrettin Hoca bir gün demiş ki falan fıkraları değil arkadaşlar.
Ya da temel fıkra değil mi? Karadeniz'de temel fıkra.
Evet, temel işte fıkra, Karadeniz fıkrası falan değil arkadaşlar. Bu fıkra dediğimiz şey fikirden türüyor aslında.
Aa doğru, fikir fıkra.
Ee, gazete yazılarıdır. Yani gazetelerde yazılan ve güncel konuların, işte siyasi konuların, dış politikayla ilgili konuların ya da kültürel konuların ya da ülkede yeni bir şey yapılıyorsa onunla ilgili düşüncelerin falan güncel, e, aktüel meselelerin arkadaşlar ele alındığı, değerlendirildiği yazılardır. Gazete yazılarıdır bunlar. Gazetelerde yayımlanır. Dolayısıyla arkadaşlar yazarın kendi bakış açısını ve kendi kişisel duygularını, düşüncelerini, değerlendirmelerini içerdiği için öznel yargılar fıkralarda daha fazla bulunur.
Sanki biz gazetelerde daha çok köşe yazarlarını okuyoruz. Yani köşe yazarlarının yazdığı yazılar da fıkraya girer mi?
Tabii tabii köşe yazarlarının yani siyasi meselelerle, kültürel meselelerle ya da ülkedeki yeni şeylerle, yeni yapılan ya da yapılmayan şeylerle ilgili değerlendirme yazıları aslında fıkralardır hocam.
Çok enteresan. İlk defa muhtemelen öğrencilerimiz de benim kadar şaşıracaktır.
Evet evet.
Fıkrayı hep bizim en başta da söylediğiniz gibi yani genelde Karadeniz fıkraları, komik olan şeyler falan gibi anlaşılır.
Bu genel anlamı tabii tabii genel anlamı bu ama bir terim olarak yani bir metin türü olarak fıkra gazetelerdeki işte değerlendir, aktüel meselelerle ilgili değerlendirme ve düşünce yazılarıdır. Bunu arkadaşlar unutmayalım. Geldik sohbet yani söyleşi. Herhangi bir konu ile ilgili konuşma havasında yazılan metinlerdir ki arkadaşlar dikkat edin, anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarından bahsederken tartışma yönteminden bahsetmiştik.
Evet.
Hani böyle yazar sanki karşısında birisi varmış gibi, öyle değil mi? Sizce de böyle olmuyor mu gibi muhatabıyla konuşuyor gibi bir sohbet havasında yazar demiştik. İşte arkadaşlar sohbet metin, metinlerinde bundan dolayı konuşma havası fazla olduğu için aslında tartışma yöntemi daha fazla kullanılır. Yazar, biraz evvel söylediğimiz şey aslında yazar karşısında bir muhatabı varmış gibi cümleler kurar. Bundan dolayı da bunlar samimi yazılardır. E tabi kişisel düşünce içerdiği için öznel cümleler daha fazla yer alır arkadaşlar sohbet metinlerinde. Devam edelim. Biyografi dedik. Biyo yaşam demek zaten.
Canlı demek.
Evet, canlı, grafos, grafi, öykü demek değil mi?
Grafte, grafte, grafik.
Hikayesi. Yaşam öyküsü arkadaşlar.
Tabii biyografi dediğimizde bir kişinin hayat hikayesinin anlatıldığı, mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün hayat hikayesini anlatan bir metin, bir biyografi metnidir. Burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Biyografi yazarın başka bir kişinin hayatını anlatmasıdır. Kendi hayatını değil. Başka bir kişinin yaşam hikayesini, hayat öyküsünü yazıyorsa o bir biyografi metnidir. Tabii geldik otobiyografiye. Kişi yani yazar kendi yaşam hikayesini anlatıyorsa otobiyografi olur. Auto kendi, biyo yaşam, grafos öykü. Kendi yaşam öyküsü ya da öz yaşam öyküsü diyebiliriz. Kendi yaşam öyküsünü anlattığı için otobiyografide doğal olarak ben dilini kullanır ve arkadaşlar bildiğiniz gibi birinci kişi anlatımı, yani doğdum, gittim, işte şurada okudum, şöyle yaptım, böyle düşünüyordum.
Evet.
Ben dilini daha fazla kullanır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Geldik günlük. Bir kişinin kendi başından geçen olayları yazdığı metinlerdir. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Günü gününe ve tarih belirtilerek yazılır. Yani açtım defterimi, yazdım. Sevgili günlük. Tarihi attım şuraya ya da en sona. Başladım bugün yaşadığım şeyleri yazmayı. Unutmayın arkadaşlar. Günü gününe ve tarih belirtilerek yazılır günlükler. Eğer tarih belirtmeden yıllar sonra ya da aylar sonra hatırladığı şeyleri yazarsa anı olur. Ne demişiz? Bir kişinin başından geçen dikkat çekici ve önemli olayları anlattığı metin türüdür. Ama yazar daha önce yaşadığı olayları sonradan hatırlayarak kaleme alır. Yani günü gününe ve tarih düşerek yazıyorsa günlük, ama sonradan hatırlamak suretiyle tarih düşürmeden önemli bulduğu şeyleri yazıyorsa anı yani hatıra oluyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Devam edelim, geldik hikaye. Bunu zaten birkaç, birçok öğrencimiz rahat bir şekilde biliyor. Yaşanmış veya yaşanması muhtemel, yani yaşanabilecek olayların anlatıldığı metinler hikayelerdir, yani öykülerdir arkadaşlar. E tabii ki olay anlatımı üzerine kuruludur. Çünkü bir olay, bir mesele anlatıyorsun. Kişiler ve olaylar arkadaşlar gerçekçidir. Yani yaşanmış bir olay da olabilir. Yaşanmış olmasa bile yaşanması muhtemeldir. Yani doğal şeylerdir. Doğaüstü kişiler ya da doğal, doğaüstü olaylar hikayelerde olmaz arkadaşlar. Geldik masala. Heh, işte şimdi olağanüstü olaylar varsa o muhtemelen bir masaldır arkadaşlar. Tekerleme ve kalıplaşmış ifadelerle başlar değil mi? Bir varmış, bir yokmuş ya da
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde,
evet, evvel zaman içinde kalbur saman içinde, işte piriler bilmem neyken ber, develer teller.
berber iken, develer tellal iken,
Ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallarken değil mi? Aslında daha baştan şey diyor ya, bu anlatacaklarım yalan. <laughs> Yani havacıva, gerçekte olması mümkün değil.
havacıva.
Bu şekilde arkadaşlar kalıplaşmış ifadelerle ve tekerlemelerle başlar masallar. Masallarda tabii ki arkadaşlar Bol miktarda hayali karakterler bulunur. Masala benzer bir tür var şimdi sırada arkadaşlar. Fable. Fable'da unutmayalım. İnsan dışındaki varlıklar genellikle hayvanlar kahramandır ve insan gibi davranırlar. İnsan gibi konuşurlar, yerler, içerler, eğlenirler. Tıpkı insan gibi yaşarlar. Fable'lar bu çizgi filmler vardır ya hocam mesela. Klasik fable örneğidir yani.
Peki çizgi filmlere başlarken de yine böyle masallarda olduğu gibi bir varmış, bir yokmuş falan diye başlan, başlanmaz mı?
Tabii başlanabilir.
Masalla fable iç içedir diyebilir miyiz bazı senaryo eserlerde?
Yani ortak yönleri çok fazla ama hayvanlar kahramansa şimdi şeylerde, masallarda hayali kahramanlar var. Ama Fable'da kahramanlar hayvanlar. Hayvanlar gerçekte var olan şeyler nihayetinde ama insan özelliği kazanmışlardır.
Evet.
Fable'ın masaldan farkı bu. Bir de arkadaşlar son olarak tabii şunu unutmayalım. Fable'lar arkadaşlar mutlaka ders vermek amacıyla yazılır diyoruz ve metin türlerini burada sonlandırıyoruz arkadaşlar.